<laughs> Nasip böyle olmuş.
Hoş bulduk hocam. Teşekkür ederim.
Hoş geldin, sefalar getirdin. Şöyle ben yorum kısmını, soruları aç dedim. Yorum kısmını kapatayım şuradan.
Hoş bulduk hocam.
Evet.
Teşekkür ederim. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Fatih hoş geldin. Nasılsın, iyi misin? Teşekkür ediyorum. Sizleri görüyorum, daha iyi oluyorum. Hem adliyi hem idariyi kazanan bir arkadaşımız olarak senden sonra gelecek arkadaşlarımıza bir ışık tutma, onların en azından hayallerinin gerçekleştirilebiliyor olduğunu bizatihi burada olarak göstermiş olacaksın aslında. O yüzden de e, bu hem medeni cesareti gösterdiğin için hem bu ilgi alaka içerisinde olduğun için ben akademi adına ve seni dinleyecek bütün öğrenciler adına baştan şöyle bir teşekkür etmiş olayım.
Hocam e, öncelikle ben de size tabii çok teşekkür etmek istiyorum. Hem bu eğitim sürecinde hem de e, genel anlamda, motivasyon anlamında çok destek oldunuz. Akademinin teknik ekibinden hocalarına kadar ben de hepsine çok teşekkür ediyorum. Yani süreci tamamen sizinle ve kurumla yürüttüm ve çok fayda gördüm. Bu anlamda herkese bir teşekkür de benim borcum var elbette.
Çok teşekkür ederim. Çok zarifsin. Sağ olasın Fatih. Şimdi seni tanımayan arkadaşlarımız var.
E, Fatih Demir, Sakaryalıyım.
Onlar için bir kısaca kendini tanıtsan.
Kocaeli Üniversitesi iki bin yirmi iki mezunuyum. Sınava ilk defa girdim. Bu şekilde.
E, hukuk fakültesinden daha yeni, tazecik mezun olmuş biri olarak bu sınava hazırlandın. Ve sınav sonuçları açıklandığında da hem adliyi, bakıyorum adliyi kırk beşinci olarak, idareyi de dört yüz kırk üçüncü olarak idareyi de kazandığını gördün. O sonucu gördüğünde ne hissettiğini bize hatırlar mısın?
Ee, hocam sanırım kaldırımda yürüyordum. Avukatlık stajımı şu anda sürdürüyorum.
Anlatabilir misin?
İlk anda tabii haber geldiğinde şöyle söyleyeyim, adli yargı için iyi bir sonuç geleceğini öngörüyordum. O yüzden müthiş bir heyecanım oluşmadı. Daha soğukkanlı bir şekilde baktım sonucuma. Ben daha çok yüz, ilk yüz gibi bekliyordum ya da ilk yüz elli gibi biraz daha sonlarda. Tabii ilk elli gibi bir e, derece geldi. Bu anlamda ilk önce ona biraz şaşırdım. İlk yargı ise hocam hazırlanmadım. Tamamen e, yani karambole bir şekilde sınava girdim. Ama tabii ortak sorular var. Biraz da orada da tabii ceza ve borçlar soruları vardı. Oralarla biraz yapmışım. Tabii müthiş bir mutluluk. Yani o aylar süren emeğin karşılığında tabii bir dereceyle bitirmek çok büyük bir mutluluk. Allah'a şükür diyelim.
E, şeyleri hatırlıyor musun?
Ee, hocam otuz iki tane ilk sınavdaki alanda vardı.
E, doğru sayını, puanını, onu söyleyebilir misin?
otuz bir tane de düzeltiyorum. yirmi dokuz tane de ikinci sınavda doğrum vardı. Toplamda altmış. Evet. Evet, toplam doğru sayımda seksen yedi.
Toplam altmış bir.
Evet.
seksen yedi. Yani yirmi altı da bizim kültür yetenekte varmış aslında. Şimdi şunu en merak ettiğim, şimdi sen söyleyince e, biz seninle daha önce tabii konuşmadık. Arkadaşlarımız bütün planlamaları yaptılar. O yüzden ben de böyle bilerek de konuşmak istemiyorum ki o heyecanı birlikte yaşayalım yayında. Şunu merak ediyorum. En çok bana seminerlerde, gittiğim üniversitelerde de şu geliyor. Arkadaşlarımızın tabii yıllardır bu seminerleri yaparak aştığımızı düşünüyorum ama şöyle bir e, soru işareti oluyor öğrencilerde. Ya fakülte son sınıfa geliyoruz. E, dördüncü sınıftayken sınava hazırlanmak e, olur mu olmaz mı gibi bir düşünceye giriyorlar. Veya ilk yılda kazanabilir miyim bu işi sonraki yıllara mı bıraksak avukatlık stajını yapıp. Şimdi sen mezun olduğun yıl yapılan sınavı kazandın ve ilk ellide bu sınavı kazandın. O yüzden şu an dördüncü sınıflar ağırlıklı olmak üzere seni izliyorlar aslında.
Hocam e, öncelikle fakültede olan arkadaşlarımın mutlaka fakülte süreçlerini verimli geçirmelerini tavsiye ediyorum.
Onlara bir şey söylemek istersen ne söylersin?
Ben e, üniversitemden Kocaeli Üniversitesi, hem bu vesileyle oradaki hocalarıma da çok teşekkür ediyorum. Tabii ki de onların emeği bizim üzerimizde büyük. Fakültemden e, yüksek onur derecesiyle mezun oldum. Dolayısıyla zaten derslerim iyiydi. Sınava çalışma sürecinde bunun çok büyük bir faydasını gördüm. Hem hocalarımızı dinlerken hem de notlarımı okurken sürekli e, ben bu bilgiyi hatırlıyorum, evet bu böyleydi dediğim süreçler oldu. Dolayısıyla fakültedeki arkadaşlarım öncelikle fakülteye bir özen göstersinler. Çünkü gerçekten de sınava fayda ediyor. Hazırlanma açısından ise ben on iki Şubat hafta sonu grubuna kaydolmuştum hocam. Erken bir zamanda e, sürece başladım. Fakat şöyle söyleyeyim, e, benim hem akademik kariyer e, hedefim de olduğu için, yüksek lisans hedefim de olduğu için ortalamam önemliydi. Dolayısıyla her ne kadar kayıt olsam da eğitimlere e, her zaman devam edemedim açıkçası. Kayıtlardan dinledim. Kayıt imkanı var e, teknik ekipte. Dolayısıyla e, bir engel olmayacağını düşünüyorum. Yüksek bir ortalamayla mezun oldum. Dolayısıyla ikisi aynı anda yürür. Ama disiplin gerekiyor. Onu söylemem lazım. Yani istikrarlı, e, disiplinli e, bir irade gücü lazım burada. O gücün tükenmemesi lazım. Çünkü uzun bir süreç. Şubat'ta giriyorsunuz sürece ve Kasım'da, Kasım'ın sonunda ancak çıkıyoruz. E, dolayısıyla e, güçlü bir irade lazım. E, onu da artık zaten e, eğitimlerle vesaireyle kişinin kendisine bağlı bir durum. Ama olur yani. Onu demeye çalışıyorum.
Peki, abi, çok fazla öğrenci yapabildi zaten bunu ama hiç süreci bilmeyen, bunu duymayan, görmeyen arkadaşlarımıza tabii ki süreç biraz zor geliyor ama Şubat'ta diyorsun mesela dokuz aylık bir süreç. Baktığında çok uzun yıllar, yıllara sari olan bir süreç değil ama arkadaşlarımız da biraz çekince olabiliyor tabii ama bu yıl otuz beş binin üzerinde baş katılan oldu adli idari total olarak bakarsak. Rekabet her geçen gün artınca da ister istemez insanlar daha fazla düşünmeye başladı. Şimdi biraz içeriye girelim istiyorum. E, Fatih, ders çalışma sürecine. E, burada bir konu çalışma kısmı var, bir soru çözümü var, bir deneme e, kısmı var. Burada sen özellikle nasıl bir çalışma sistemi içerisinde yürüttün? Ortalama günlük çalışma saatleri neydi? En başta daha mı az çalıştın, sonra daha mı o çalışma saatlerini arttırdın? Ben hiç müdahale etmeyeyim istersen. Sen böyle ders çalışma üzerine konuş dersen bize neler anlatırsın?
Evet, tabii hocam. Öncelikle kronolojik olarak biraz açıklayayım. Çünkü değişen zaman dilimlerine göre bizim tavrımız da değişiyor. Şimdi Şubat ayında sürece girdim ama az önce de söylediğim gibi tam bir e, tam olarak bütün vaktimi bu olaya ayıramadım. Çünkü tabii ki de dördüncü sınıf öğrencisiyim.
Dolayısıyla mümkün mertebe okulumla beraber devam ederken boş anlarımda daha çok Hakimlik Akademisi ile alakalı eğitimlerimi yaptım. Çünkü mezun olmadan sınava giremiyoruz. Dolayısıyla bu süreçte yani Şubat'la Haziran arasında daha az çalışıyordum. Hatta öyle ki bu süreçte yalnızca bir tane dersi bitirdim. Kayıtlardan dinleyerek o da medeni hukuk veya anayasa hukuku olması lazım. Daha sonra mezuniyetimi aldıktan sonra asıl ben çalışmalarıma başladım. Bu arada şunu söylemek istiyorum hocam. Her ne kadar asıl yani dört beş aylık çalışmamı mezuniyetten sonra yapmış olsam da Şubat ayında kayıt olmamın şöyle bir faydası oldu. Şimdi bir kere sürece giriyorsunuz ve psikolojik olarak sürekli kafanızda e, benim kursum var e, ya da kurs demiyoruz buna, e, eğitimim var, ona devam edeceğim. Sürekli bir o irade ve hatırlatma süreci oluyor. Dolayısıyla hani canlı dinlemek kesinlikle tavsiye ediyorum ama olur da kayıtlardan dinlemek zorunda kalan arkadaşlarım olursa da bu e, çok büyük bir zarar vermiyor. Onu söylemem lazım. Ben kayıtlardan gittim. Zaten e, canlı eğitimlere katılamadığım için. Ama kayıt olmam sürekli beni o yarışın içinde tuttu. WhatsApp gruplarından mesajlar geliyordu. Aa diyordum demek ki buraya gelmişler falan. Tabii ara sıra açıp boş vakitlerimde bakıyordum da. Şimdi biraz daha detaya girersem, hocam on iki Şubat grubuna on dokuz Şubat'ta kayıt olmuşum. Biraz geç kayıt oldum. Yani eğitimler başlamıştı. Dolayısıyla en baştan itibaren kayıtlar üzerinden daha çok gitmek durumunda kaldım. Hem de e, okulum nedeniyle. Hafta sonlarımı ayırıyordum ilk başta. Yaklaşık bir ay kadar ayırdım. Yani üç dört hafta kadar. Burada hocam ben genel anlamda ders çalıştığım günlerde tam olarak ders çalışırdım. Yani sabah çok erken saatlerde başlamak huyum değildi pek. Yani dokuz on o civarlarda. Belki biraz on bir bile olabilir. Daha çok ama gece daha geç çalışıyordum. Bunu tavsiye etmiyorum. Bu biraz yorucu ama bu kişisel bir durum kesinlikle. O yüzden arkadaşlarım bunları kendileri takdir edeceklerdir. Çalıştığım günlerde bu saatlerde başlayıp verimime göre ara vererek devam ediyorum. Yani belirli bir e, zil tutma huyum yoktu açıkçası. Yani Pomodoro yöntemini çok fazla kullanmadım. Çünkü aslında onu yaptım çok faydalı. Ama onun şöyle bir e, durumu var. Bence zamanını yönetmeyi henüz e, edin, o alışkanlığı edinmemiş arkadaşlarımız bunu kesinlikle yapsınlar. Hocam ama tabii ben e, ders çalışma konusunda çok fazla sorun yaşamadığım için açıkçası e, oturduğum zaman masaya enerjim tükenene kadar veya yorulana kadar ders çalışıyordum. Bu bazen yirmi beş dakika sürer, bazen kırk dakika, bazen bir saat sürer. Ama neticede orada bir zamana bağlı kalmayı açıkçası ben sevmemiştim. Ama arkadaşlarıma tavsiye ediyorum. O disiplin kazandıran bir yöntemdir. Dolayısıyla sabahtan akşama kadar yoruldukça e, mola vererek, arada müzik dinleyerek, arada işte kısa belki dizileri izleyerek falan dinlenerek çalıştım. Hafta sonları çalıştığım için gün günümü tamamen ayırıyorum. Bu e, Şubat, Mart aylarında böyle. Nisan aylarında tabii vizelerimiz geliyor. İşte akabinde finallerimiz geliyor. Bu dönemlerde açıkçası hocam çok fazla ders çalışamadım. O dönemde de şöyle yaptım. Bitirdiğim ders vardı. Bir tane bitirdiğim ders vardı. Ya medeni ya anayasa. Onun yanında ikisinden biri hangisini bitirmediysek e, biraz da onu okudum. Hocayı dinlemeden. Yani en azından sürecin içinde kalmak için fasikülümü okuyordum böyle gün gün. Açıkçası o da sürece beni bağlı kıldı. Asıl çalışma sürecime gelirsek, yani ben mezunum oldum, biraz dinlendim.
Bir parantez açayım Fatih, çok güzel bir şey değindin. Oraya kısa bir parantez açayım. Sen de tam çalışmalarını anlatmaya başlarsın. Özellikle dördüncü sınıftaki arkadaşlarımızdan benden bu konuda çok soru aldığım için sen çok güzel bir yere parmak bastın. Öğrenci şunu her zaman düşünüyor. Son sınıftayım, vizelerim var, finallerim var. Okulun temposu fakülteden fakülteye, üniversiteden üniversiteye değişebiliyor. Ben orada geri kalırsam nasıl olacak gibi bir düşünceye kapılıyor. Çok güzel izah ettin. E, vize finalde yani bu sistemin zaten artık teknolojinin bu noktaya gelmesi ve akademinin de sunduklarıyla aslında bu da sağlanmış oluyor. Yani kaçırma diye bir şey yok artık. Eksik kalınan şeylerin toparlanabileceği bir zaman oluyor. Buradaki en önemli kısım zaten o finallere kadar olan süreçte bahsettiğin o ekosistemin içerisinde kalmak, sürecin içerisinde olmak. Çünkü bunu mezuniyetten sonraya bıraktığımızda bir de adaptasyon sorunu yaşayan bir öğrenciysek eğer toparlamak çok kolay oluyor.
Evet hocam, ben de kesinlikle katılıyorum. Yani sürecin içinde olmanın kendiliğinden bir faydası var. Öncelikle bunu tespit etmemiz lazım. Ayrıca yalnızca sürecin içine girmek değil, yani o süreçte boş vakitlerimizde dersle çalışabiliriz. Ki ben söylediğim gibi her ne kadar doğrudan hocayı dinlemesem de biraz fasiküllerimi okuyarak, yani hazırlık yaparak o süreci geçirdim. Ama tabii benim asıl hazırlık sürecim e, mezuniyetimden sonra birkaç hafta dinlendim. Tabii zor bir süreç, dört yıl bitmiş. Orada biraz kendime zaman tanıdım. Daha sonra e, yaz ayında e, yüksek lisansa kabul aldım hocam. Bu da biraz çalışmalarımı değiştirdi. Normalde avukatlık stajımı da başlatmayı düşünüyordum. Başlatmadım. Sınavdan sonra başlattım stajımı. Yüksek lisansa da kabul alınca Eylül ayındaki e, çalışmalarımı biraz e, sekteye uğrayabileceğini öngördüm. O yüzden özellikle Temmuz ve Ağustos aylarını verimli geçirdim. Şöyle ki e, bir defa sabahtan akşama kadar çalışırdım. Yine gün boyunca tamamen çalışırdım. Ya da bir günü ben hocam tatile ayırıyordum. Yani böyle bir günü yarım yarım yapmayı pek sevmiyordum. Bu da hani kişisel bir durum. Hani bir oturduğum zaman o günü tamamen harcamak benim için şeydir. Tatilimi de tam böyle akşam ders çalışacağım diyerek tatil yapmayı pek sevmiyordum. O yüzden e, tatil günlerim tabii daha az oluyordu bir günü ayırdığım için. Sabah otururdum hocam akşama kadar, yorulana kadar. Yani genellikle bu dokuz on civarı olurdu. Dersimi çalışırdım. Ders çalışma sistematiğim şöyleydi hocam. Öncelikle e, dersi hocadan dinliyordum. Tabii ben kayıtlardan dinliyorum artık eğitim bittiği için o dönemde. Önümde fasikülüm açık olurdu ve e, tek renk kalem kullanıyordum. Sadece önemli gördüğüm, gerçekten önemli olduğunu düşündüğüm yerleri altını çizerek fasikülümden hocayı takip ediyordum. Şimdi burada çok fazla renkli kalem kullanan veya her tarafı çizen arkadaşlarımız oluyor. Yani her tarafı çizdiğimiz zaman hiçbir yeri çizmemiş oluyoruz. Yani burada ona dikkat etmek lazım. Sadece önemli kısımları vurguluyordum.
Daha sonra hocam bu kısım çok uzun sürmüyordu. Yani ticarette belki dört gün sürerken İ H U'da iki gün sürüyordu. Yani ortalama üç dört günlük bir süreçtir bu. Ve bunu peş peşe yapardım. Süreç içerisinde yani akşama kadar o ders bitiyor. Yani zaten onda başladım. altı yedi saat oluyordu. Akşama kadar bitiyordu. Belki akşam enerjim kaldığınca son bir kez bütün fasikülü hızlı hızlı altını çizdiğim kısımlardan tekrar ederek gittim. Bu şöyle bir şey, yani hemen tekrar etmek biraz daha kalıcı yapıyor. Daha sonra soru çözmeye başlıyordum. Yani hala e, diğer derse geçmiyordum. Tamamen bitirip ondan sonra başlıyordum. Burada hocam ben sizin yönteminizden bir tık ayrıldım. Arkadaşlarıma da hani bunu gerekçeli bir şekilde açıklamak istiyorum. Belki faydalı olabilir, bilmiyorum. Hocam normalde bize önerilen ilk önce Ö S Y M çıkmış sorularını çözmek, vakit kalırsa özgün soruları çözmek diye biliyorum. Hocam açıkçası ben vakit problemi yaşamayacağım için, sürece önce başladığım için şöyle düşündüm. Süreç içerisindeki motivasyonumuz çok önemli. Yani e, kırılmamamız lazım. Kırılmamak için de e, açıkçası Ö S Y M sorusunda hata yaptığım zaman kendime şöyle söylüyordum. Demek ki geçen sene girseymişim bu soruyu hata yanlış yapacakmışım diye. Dolayısıyla ben şöyle yaptım. İlk önce özgün soruları ilken yayınlarını çözdüm. Oradaki hatalarım üzerinden yalnızca fasikülden tekrar ederek o konuyu e, tamamladım. Ardından Ö S Y M sorularını çözdüm. Yani bu konuda bir farklılık yaptım. Tabii e, burada vakit problemi yaşayan arkadaşlarımızın çıkmış soruları görmeden sınava girmesi düşünülemez. O yüzden bunu herkes e, o vaktine göre ayarlaması lazım. Bilmiyorum, hani belki diğeri daha genel anlamda verimli olabilir ama ben bu şekilde yaptım. En azından Ö S Y M yani o podyum dediğim sahneye çıkmadan önce son bir kez İlken yayınlarının özgün sorularıyla hazırlanmış oldum. Bu iki süreçte aslında çok uzun sürmüyordu. Yani sabahtan akşama kadar mesela özgün kitabını iki günde bitiriyordum. Çıkmış soruları da iki veya üç günde bitiriyordum. Yani toplamda bir dersin bitmesi on gün sürer veya sürmez. Yani uzun dersler belki sürerdi. Ardından diğer derse geçip yine aynı süreci uyguluyordum. Tekrarlarıma gelince açıkçası çok e, oturup da şimdi bugün tekrar yapacağım diyerek çalıştığım bir gün olmadı. Yani ben e, tekrar günü diye bir şey yapmadım. Çünkü şöyle ki konuşmamın başında da söylemiştim. Fakülteyi verimli geçirmenin faydasını çok gördüm bu süreçte. Zaten hocalarımızı dinlerken veya fasikülümü okurken evet bu konu böyleydi, zaten bu böyleydi dediğim çok oldu. Dolayısıyla zaten benim ilk dinlemem adeta bir tekrar gibiydi. Yani sıfırdan yeni bilgi elbette öğrendim. Hocalarımıza da yeniden teşekkür ediyorum. Çok nitelikli hocalarımız gerçekten. Her şeyi müthiş bir şekilde toparlıyorlar. Yani ben ilkten inanamıyordum. Yani bir ticaret dersi nasıl dört beş günde biter diye ama bitiyor ve verimli bir şekilde bitiyor. Dolayısıyla e, bu konuda ayrıca ve özel olarak tekrar günü ayırmadım. Ama şöyle yaptım.
Çok fazla soru üzerinden gittim. Bence insanların kendilerini soruyla sınaması çok önemli sınav aşamasında. Arkadaşlarıma tavsiye ettiğim bir diğer husus da bu. Bol bol soru görmeye çalışsınlar. Aynı soruları görmekte bir problem yok. Zaten biz de süreç içerisinde e, bir denemeyi iki defa çözdüğümüz oluyor. E, işaretlemiyoruz, bir daha bir daha çözüyoruz. Dolayısıyla insanların kendi bilgilerini sınamaları çok önemli. Soru üzerinden gitmeleri çok önemli. Zaten İlken yayınlarının e, açıklamaları oluyor. Yanlışlarınızı oradan da okuyabiliyorsunuz. Dolayısıyla sınamalı gitmek bana çok fayda verdi. Yani sürekli oturup hocam e, fasikülü okumadım açıkçası. Çünkü o e, bir sınav değildir. İnsanın kendisini sınaması gerekir. E, bu şekilde genel anlamda bu şekilde çalıştım. Hayır.
Konu konu anlatımında başka bir kaynak kullandın mı Fatih?
Evet. Ama bu konuda bir şey, buyurun hocam.
Yani hocamızı dinledin, bir de bizim gönderdiğimiz kaynaklardan mı sadece?
Bir şey söylemek istiyorum. Hocam şimdi e, bazen anlamadığımız veya tam oturmayan yerler olabiliyor.
Tabii tabii söyle.
Şimdi bu konuda ben özellikle e, süreç içerisinde bunu söyleyeceğim diye buraya not almıştım. Arkadaşlarıma şunu tavsiye ediyorum. Hocalarımıza doğrudan bence soru sormayı tercih etmesinler. Tabii ki de kişisel tecrübelerimi anlatıyorum ama şöyle ki ben çok az soru sordum hocalarımıza. Bir iki defa Ünal hocamıza soru sorduğumu hatırlıyorum. Şöyle genellikle bir hususu anlamadığım zaman ilk önce ya kanundan ya da internetten artık yani e, imkanlar çok gelişti. İlk önce kendim araştırdım. Kanundan kendim okurdum. Şimdi siz kaynak bağlamında sorduğunuz için buraya gelmeye çalışıyorum. Bir yeri anlamadığınız zaman hele hele özellikle böyle hap bilgiler gibi işte bilmem neyin zaman aşımı ne kadardı. Şimdi böyle bir sorunun hocaya sorulmaması gerekir. Yani hukuk fakültesini bitirmiş bir öğrenci pekala onun araştırıp bulabilmesi gerekir. Burada yani şunu demeye çalışıyorum. Kişi kendisi emeğiyle o bilgiye ulaştığı zaman daha kalıcı oluyor. Bunu aynı zamanda Ünal hocamız da teyit etmişti. E, o tabii fark etmiş olacak yani benim bu şekilde yaptığımı. Bu şekilde yapman güzel. Zaten hakimlik sınavında derecesi vardır burada. Onu da söylemek lazım. Yani hocamız da ilk önce kendinizin araştırması daha iyi diye söylemişti. Tabii hocalarımızın sorulara yanıt verme hızı vesaire çok iyi. O, onun için ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Ama e, ek olarak konu konusu, konu çalışma konusunda bunu öne, öneriyorum. Kendileri de araştırsınlar. E, daha verimli olur, akılda kalır.
Ya araştırırken birazcık da öğrenmeyi de biraz orada iyi bir noktaya getirmiş oluyoruz aslında.
Hocam yeni bir soru bankası kullanmadım.
Bir şeyi araştırınca da bir mesai harcanmış oluyor. Soru bankası olarak Fatih,
Yani e, kurumun gönderdiği e, ilken yayınları ve çıkmış sorular kullandım. Bu kadar. E, deneme konusunda dışarıdan yayın aldım.
onun üzerinden. Deneme konusuna ne söylersin?
Bir tane yayın aldım. E, çözdüm. Bu şekilde diğer e, bütün denemelerimi Hakimlik Akademisi'nin gönderdiği yedili, daha sonra Hakim Ol beşli, e, bunları çözdüm hocam. Bir de hocam takvimimizde olanları doldurdum.
Toplam kaç deneme çözdün yani?
Yani yirmi beş
Tahmin.
bir de zannedersem dışarıdan aldığım tek yayın beşli olabilir.
Hayır. yirmi, yirmi beş tane deneme vardı orada. yirmi dört yirmi beş.
Beşliydi galiba. Yani otuz.
Hı. Oradaki gelişimin nasıldı? Memnun ediyor muydu seni denemelerdeki aldığın puanlar vesaire?
Hocam e, sürece girdiğim zaman e, onu da söyleyeyim, elli elli beş arasında girmiştim. Nisan ayında yapmıştık sanırım ilk denemeyi.
Yani yüksek olur derecesi öğrencisi olduğunu söyledin. elli beşle başladın yani değil mi? Bak sonra şunu diyorlar. Bunu söylemen iyi oldu. Zaten onun fakültede iyiymiş, kazanırmış hakimliği gibi bir algı olabiliyor ya.
E, süreçte tabii ki de gelişiyoruz. E, elli elli beş arasıyla başladım. Daha sonra hocam denemelerim e, biraz tabii kenara koydum az önceki söylediğim süreçten dolayı. Kendim orada bir de şuna değinmek istiyorum. Deneme konusuna geleceğim. Hocam arkadaşlarımız lütfen süreç içerisinde tabii ki de Erhan hocamızın ve e, kurumun önerdiği yolda, patikada genel anlamda gitsinler. Ama hocam siz bir bire e, bize bir şeyler söylediğiniz anda yani bu binlerce kişiye gidiyor ve herkese tamamen aynı çıktıyı vermesi yani hayatın olağan akışına aykırıdır diye bir laf var ya, yani biraz öyle. O yüzden arkadaşlarımıza e, akademinin önerdiği patika içerisinde ama kendi müstakil şahsiyetlerine uygun bir takım adımlar atmalarını da öneriyorum. Mesela o benim soruları değiştirmem bunun gibi bir şeydi. Yani e, herkesin zeka tipi farklı. Zaten bu konuda test bile yapılıyor akademide. Bütün bunlar ortaya çıkıyor zaten. Bu konuda da hocam ben e, denemelerde şöyle yaptım. Normalde sizin önerdiğiniz süreç içerisinde bunu bitirmemiz. Ama ben en son denemeleri çözmek istedim. Bütün konuların benim Eylül ayının ortasına doğru bitmişti. Yani az önce anlattığım süreç bitmişti. Ondan sonra hocam ilk önce elektronik denemeleri çözmeye başladım. Ee, orada yetmiş küsürlerle başladım. Daha sonra peyderpey yetmiş sekiz, seksen iki, seksen üç buraları gördüm. Zaten sürece giren arkadaşlarımız görecektir. Biz elektronik dört tane denemeyi ikinciye çözüyoruz. Bu ikinciye çözdüğümüz denemelerin tamamında doksan üstü yaptım. Ama şöyle bir şey var. Onları ikinciye çözmüştük. Yani aynı denemeydi. Aslında tam bir şey değil, ölçüt değil. Benim bu söyleşiye hazırlanırken baktım. İlk defa çözdüğüm sınavlarda en yüksek yaptığım sınav gerçek sınav oldu. Evet. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Son hafta çalışmalarım bana çok büyük katkı verdi.
Çok güzel.
Son ana kadar arkadaşlarıma bilgilerini tazelemesini, tabii pratik yöntemlerle boğulmadan hızlı hızlı hap bilgileri tekrar etmelerini öneririm. Son gün çalışılmaz, sabah çalışılmaz, akşam böyle bir şey yok. Ben çalıştım. Onu da açıkça söyleyebilirim, arkadaşlarımla paylaşabilirim. Hatta e, Codex Communicus sorusu vardı. Tam doğru söyledim mi bilmiyorum. Onu ben sabah okudum yani. yedide falan okudum. dokuz buçukta, şey, on buçukta sorumu çözdüm diyebilirim yani. Ee, öyle de güzel bir e, süreç yaşandı. O yüzden arkadaşlarım son ana kadar çalışabilirler.
Harika. Allah Fatih çok güzel şeyler anlattın. Çok güzel paylaşımlarda bulundun. Ee, arkadaşlarımız da bence memnun olmuştur bu paylaşımlardan. Yorum kısmını da açtım. Birkaç sormadığım soru varsa arkadaşlar yazın. Sizin adınıza Fatih'e de yönlendireyim. Siz yazana kadar Fatih'e ben kendi son sorumu da sormuş olayım. Fatih, akademiyi sana sorsam üç kelime söyle desem, çok uzun uzadıya anlatma diye üç kelimeye indirgiyorum.
Ee, hocam ilk kelime samimiyet.
Üç kelimede ne söylemek istersin?
Ee, yani teknik ekibine kadar. Ardından e, güven. Yani akademi bende gerçekten güven uyandırdı. Yani süreçte kendimi size teslim edebileceğimi görmüştüm. Ee, üçüncüsü de başarı olsun. Bu kadar çok derece çıkaran bir kurum için. <laughs> Bunları söyleyeyim.
Çok güzel. Sağ olasın. Evet arkadaşlar, soru bankalarını kaç tur çözmüş demiş Fatih bir arkadaşımız.
Ee, hocam bazı dersleri iki tur çözdüm. Bazı dersleri ikinciye dön- dönmek yetmedi.
Zaman yetmedi ona. Evet, çok çok güzel anlattı bir arkadaşımız demiş. Bu arada Fatih için herkesten güzel dualar bekliyorum. Mülakatlar için enerjilerinizi gönderin. Çünkü ben bu yaptığım canlı yayınlarda hep bunu söylüyorum. Vallahi bugüne kadar yaptığımız canlı yayınlarında tabii ki olumsuz netice alan arkadaşlarımız oldu ama sanıyorum yüzde seksen beşin üzerinde bir olumlu sonuç aldık arkadaşlarımızdan. Şöyle geçmişi tarıyoruz biz ara ara yaptığımız arkadaşlarımızla.
İnşallah hocam, çok teşekkür ederim.
Darısı Fatih başına olsun inşallah. Evet, bu arada sormadığımız bir soruya denk geldim. Gayet güzel, teşekkür ediyorum arkadaşımıza. İdari tarafını da kazandık şimdi. Orada iktisat, maliye, vergi, senin şimdi adli tarafın iyiydi diye mi orası kazanıldı?
Hocam aslında sürecin sonuna doğru o kısımlara da ufak tefek çalışma planım vardı.
Yoksa iktisat, maliye, vergi özel bir çalışma yaptın mı?
Ama sadece sorular üzerinden. Ama yapamadım. Yani zaten adlide bile ikinciye dönemediğimi söylemiştim. Dolayısıyla o kısımda farklı derslere hiç çalışmadım. Diğer dersler zaten ortak olan dersler var. Oraların iyi olması biraz kurtardı. Zaten sondan onuncu olarak kazanmışım. Yani biraz da söylemek.
<laughs> Gayet güzel.
Hocam,
Bak benim içime doğan şeyi söyleyeyim mi sana? İdarede alacaklar seni gibime geliyor Fatih.
hocam bir de kamu hukuku yüksek lisansım var.
Geçen sene çünkü iki sınavın kazananları idarede seçtiler genelde.
Yani benim de olursa belki içime öyle doğabilir gibi geliyor. Yani içime öyle doğ.
Onu, o, o, onun da bir ihtimal e, avantajı olabilir. E, bana gelen sorulara da cevap mahiyetinde oldu söylediğim. Çünkü hem adli, idari hangisine hazırlanayım diye düşünen hukukçular olabiliyor. İdari tarafını seven arkadaşlarımız oluyor. Onlara hep söylüyorum zaten. Adli ilk ellide, ilk yüzde kazanacak kadar çalışın. İdari zaten paralelinde iktisat, maliye, vergi ufak temaslarla bile kazanılabiliyor.
Kesinlikle hocam, doğru. Üç buçuk.
Evet, bakıyorum. Ortalama kaçtı demiş, merak etmişler. Üç buçuk ortalamayla mezun olmuş arkadaşımız. Evet.
Sanıyorum başka bir soru göremedim ben. Şöyle bakıyorum, tekrar kaçırmayalım. Evet, bence çok eden, hak eden bir arkadaşımız diksiyonuyla konuşmasıyla demişler. Allah yüzü kadar bahtını da güzel eylesin demişler. Bak ne güzel dualar.
Ee, hocam son bir hususu hatırladım söylemek istediğim.
Evet Fatih, son cümlelerini alalım.
Ee, süreç içerisinde WhatsApp grupları kuruluyor hocam.
Vedalaşalım.
Arkadaşlarımız bu WhatsApp gruplarına dahil olsunlar ama kendilerini çok kaptırmasınlar.
Aha, tabii.
Ben WhatsApp grupları konusunda şöyle yaptım. Belki bir fikir verir arkadaşlarımıza. Ee, yorgun olduğum, boş olduğum bir anda mesajları biriktiriyordum, açmıyordum. En son boş olduğum bir anda hızlı hızlı göz atıyordum. Yani WhatsApp grupları çok fazla insanı öne geçirmez. Onu söylemek lazım. Bazen çok takılabiliyor oraya. Bunu söylemek istedim. Son cümlelerim hocam hem size hem de kuruma, bütün hocalarımıza, üniversitedeki hocalarım dahil olmak üzere çok teşekkür ediyorum. Bu şekilde.
Çok teşekkür ederiz. Vallahi neye temas et desem Fatih onları ettin. Şu WhatsApp grubuna kadar söyledin, çok sevindim. Çünkü ondan da etkilenen ciddi bir arkadaş kesimimiz var. Sen de buna şahit olmuşsun ki bunu ifade etme gereği duydun. Bence gayet güzel. Bir arkadaşımız sormuş, ben birazcık daha açayım, son soru olsun.
İlk,
Hakimlik mi, savcılık mı, idare hakimlik mi?
ilk önce Cumhuriyet Savcılığı ama eğer hakim olacaksam zannedersem idari hakimlikte diyebilirim.
Sana sorsak hangisi dersin?
O, o kısımda çok emin değilim. Hocam.
Tamam. Güzel. Eşi. Fatih, ailene de lütfen çok selamlarımızı ilet. Onları da tebrik ediyoruz.
Çok teşekkür ederim hocam.
Seni de tekrar tebrik ediyorum.
Allah razı olsun. Aleyküm.
Allah yolunu bahtını açık etsin kardeşim.